Don't get it twisted. This rap is mine. It's not a game. What you heard, X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you.
Hocam bundan önceki senelerde hepsi küme düşmeye oynama takımlarda sonradan gördük. İkinci yarı teknik direktör oldunuz. Bundan sonra sizi dört büyüklerde ya da herhangi bir başka büyük kulüpte sezon başında görebilecek miyiz?
Yok, göremeyeceğim. <laughs> Benim artık uzmanlık branşım bu oldu.
Hocam Genelde
Ya şimdi soruyorum bizim yöneticilere. Ya kardeşim 13 tane maç kalmış, beni getiriyorsun buraya. Yani şunu demek istiyorsun. Ya hocam biz bittik, tamam bu iş. Allah aşkına bir şansımızsın, gel kurtar bizi. Ya ben bu kadar uzmansam, bu işi becereceksem, bu kadar zor şartlarda seni bir yere getirmem mümkünse niye başında getirmezsin be kardeşim? Bilmiyorum. O da şundan olsa gerek. Çünkü düşünüyorum, hep soruyorlar bana ya seni niye oralarda değilsin diye. Şundan olsa gerek. Ben antrenör. Bu işi raconuyla yapan birisiyim. Anlaşmasıyla, sözleşmesiyle, davranmasıyla, oyuncu ilişkileriyle bunu çok profesyonelce yapan biri. Böyle gördüm, böyle öğrendim çünkü. Ve böyle istemiyorlar. Böyle yapmanı istemiyorlar. Çünkü iş adamlarının burada gelip burada eğleneceği bir alan bu. Kendi paralarıyla keyif yapıyorlar. İşte takım olsun, heyecan olsun, karışsınlar, transfer yapsınlar ve sonradan iş ciddiye binince bakıyorlar ki bu o kadar kolay değilmiş. Bunun uzmanlık isteyen bir sürü tarafı varmış diye düşünüyorlar. Ve sonra da geliyorlar işte Yılmaz gel kurtar, anam ağladı. Ben 51 yaşında bypass oldum. Yani bu ülkede uzmanlıkla, işi bilmişlikle iş yapılmıyor. Benim buradan üniversite yetkililerinde bir ricam var. Her türlü bölümümüz var çok şükür. Bir de bu okula nasıl dayı bulunur onun bölümünü açın. Yani bu kadar eğitimler, bu kadar uğraşlar niye veriliyor ki ben diğerinden farklı olmayacaksam? O zaman okula falan gitmeye gerek yok yani. Bulun bir tane siyasi, bulun bir tane bir adam, güçlü birisini. Siz Türkiye'nin en güzel makamlarına gelmeye muktedir oluyorsunuz. Böyle saçma şey mi olur yani? Yani bu ülke ne zaman bundan vazgeçecek bilemiyorum. Bir de yabancı farklılığı var tabii. Ona daha farklı davranıyoruz.
Bu konuda da sıkıntımız var tabii. Niye? Şimdi ben mesela hep benim için şey olmuştur, figür, Christoph Daum olmuştur. Şimdi tesadüfen Almanya'da o okulda okuyoruz, orada sünepe bir adamdı bu. Köln takımının altyapısında U8, U10 o takımları çalıştırıyordu. Biz de işte Türkiye'de antrenörlük yapıp da oraya gelmiş birisiydik. Ve ben Almanya'da bu kursları yaparken orada kimseye böyle torpille falan iş yapılmaz yani. Ben de gittim 30 tane en son aşamaları aşa aşa geldik ve son olarak teknik direktörü kursunda %10 yabancı kontenjanı vardı. 30 kişiden 3 kişi yabancıydık. Diğer ülkelerden gelenlerdi. Bunların arasına girdik. Orada birincilikle bitirdik ve oradan tek antrenör çıkan benim. Böyle bir zorluklar aşarak geldiğiniz yerde bu adam Türkiye'ye geldi sonra. Ben dedim ya bu beden eğitimi öğretmeniydi. Ve o günden beri uğraştım onunla. Ona verdiğiniz değere bakın, bana verdiğiniz değere bakın yani. Yani bu ayrıcalık var maalesef. Üzülüyorum yani. Çünkü bu insan bunu hak etmiyor. Alex Ferguson Manchester United'ın başında 27 sene çalıştı. Alex Ferguson 86 yılında Manchester United'da göreve başladığında ben de Malatyaspor'da başladım. Ben 25 tane takım değiştirdim. Adam bir takımda hayatı bitti. İşte Türkiye'de istikrarsızlığın, olaya sahip çıkmamanın, efendim, uzmanlığa saygısızlığın, bu işin bu kadar profesyonelce yapılmamasının bir gerekçesi olsa gerek. Bu ülke beni kullanamadı. Kullanamadı ve bizim de şurada bir rahmetli olmamıza bir şey kalmadı zaten. 62-100 yaşına kadar yaşanmıyor. Yani maalesef bizler gibi düşünüyorum ben her konuda hakikaten kendini geliştirmiş, eğitilmiş çok insan var ama o değeri bulamıyorlar.